Selamlar. Kripto Kafalar'ın yeni bir videosuna da hoş geldiniz. Evet, bugün arkadaşlar icrypex borsasının başlatmış olduğu bir kampanyayı sizlere duyurmak için bu videoyu çekiyorum. Evet, bu kampanyaya göre arkadaşlar icrypex borsasından tam 15.000 TL'ye varan ödül kazanma fırsatı bulunuyor. icrypex borsasının başlattığı kampanyaya göre kullanıcılar KYC yaptıktan sonra 15.000 TL'ye varan ödül kazanma fırsatı yakalıyor. Videonun devamında detaylarıyla sizlere anlatacağım. Neler yapmanız gerekiyor, hangi detaylar önemli, hepsini tek tek anlatacağım. İsterseniz videoya geçelim. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, geçtiğimiz günlerde icrypex borsası bir tweet atmıştı ve diyor ki tweet'e göre iCrypex'ten her yeni üyeye 15.000 TL'ye varan hediye kutusu. Bakın buradaki önemli nokta tabii ki 15.000 TL'ye varan. Yani doğrudan 15.000 TL kazanacaksınız gibi bir vaatte bulunmuyorlar. Üstelik davet ettiğin her seviye 1 olan arkadaşın içinde hediye kutusu kazanabilirsin. Burada seviye 1 diye bahsettiği KYC yapanlar. KYC nedir? Kimlik doğrulama. Videonun devamında bu kimlik doğrulama aşamalarını sizlere anlatacağım basit bir şekilde. Tweet'in devamında da sen de hemen iCrypex'e üye ol, hediye kutunu keşfet. Açıklama kısmına kendi linkimi bırakacağım. O linkten üye olarak bu kampanyaya katılma fırsatı yakalayabilirsiniz. Ayrıca kendi referans linkinizi alarak da arkadaşlarınızı davet edip hem kendiniz kutu kazanma fırsatı yakalayabilir hem de arkadaşlarınızın kutu kazanarak ödül kazanma fırsatı yakalayabilirsiniz. Tabii ki burada kazanacağınız ödül tamamen şansa bağlı. iCrypex'in web sitesinde paylaştığı duyuruya göre arkadaşlar 15.000 TL'ye varan hediye kripto kutusu kampanya şartlarını paylaşmışlar. İsterseniz onları beraber bakalım. Öncelikle kampanya tarihi 29 Ekim saat 18'e kadar devam edecek. Ancak şöyle bir detay var. O detay çok önemli. Burada diyor ki yani 29 Ekim'den önce bu kampanya bitebilir. O yüzden elini çabuk tutmalısın. 100.000 üyeye kampanya bitiş tarihinden önce ulaşıldığı takdirde kampanya sona erecek. Evet, birinci maddeye baktığımızda iCrypex'e yeni üyelik gerçekleştiren kullanıcıların hesabına hediye kripto kutusu tanımlanacak. Sizin tabii ki hesabınıza bir kutu gelmiyor burada. Bakiye kısmınıza bir ödül geliyor. Bu nedir? 15 TL'den 15.000 TL'ye kadar Bitcoin, Ethereum, AVAX, Shiba, Doge cinsinden ödüller kazanma fırsatı yakalıyorsunuz. Tabii ki devamında hali hazırda icrypex üyesi olan kullanıcılar yeni üyeliğe karşılık hediye kripto kutusu kazanamaz. Ancak KYC seviye 1 onayı ve referanslara karşılık hediye kripto kutusu kazanabilir. Bu noktada tabii ki de borsanın önceliği yeni kullanıcılar çekmek. Devamında daha önce iCrypex'te hesabı olmuş ancak herhangi bir sebepten hesabı kapatılmış kullanıcılar yeni üyelik gerçekleştirmeleri halinde ilk üyeliğe ve KYC 1 onayına karşılık verilen hediye kutusundan faydalanamazlar. Ancak diğer adımlardaki hediye kripto kutusundan faydalanabilirler. Başka kullanıcıları davet ederek referans linkini onlarla paylaşıp onlar da üye olacak, KYC yapacaklar. Tabii ki KYC yapılır yapılmaz size bir ödül gelmiyor. Bu KYC'nin bir onay aşaması var. Manuel şekilde icrypex ekibi tarafından incelenip ondan sonra onaylanıyorlar. Bu bir süreç istiyor. Hemen neden benim hesabıma işte gelmedi tarzı sorular sorabilirsiniz. Bunun sebebi bu olacaktır. KYC kısmını anlatacak olursam çok basit arkadaşlar. iCrypex'in web sitesine üye olduktan sonra KYC kısmına geliyorsunuz. Kimlik fotoğrafınızı gönderiyorsunuz. Ardından boş bir kağıda icrypex yazıp bugünün tarihini yazıp kimliğini üstünüze koyup selfie çekeceksiniz. Bu kadar basit. Bu iki bilgiyi gönderdikten sonra başvuruyorsunuz. Onlar da onaylıyorlar. Şartları yerine getiriyorsanız tabii ki önemli bir nokta var burada. 7. maddede diyor ki kampanyaya yabancı uyruklu kişilerin katılması mümkün değildir. Yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları katılabilir bu kampanyaya. Bu önemli bir nokta. Size az önce bahsettiğim gibi 13. maddede icrypex hem referans sahibinin hem de üyelik işlemini gerçekleştiren kullanıcıların hesaplarına ait bilgilerini inceleyecek olup hesaplarda eksik veya hatalı bilgi olduğunu tespiti halinde her iki kullanıcıya vermiş olduğu hediye bakiyeleri geri alma hakkına sahiptir. O yüzden doğru bilgiler verdiğinize emin olun. Bence en önemli noktalardan bir tanesi bu kampanyaya katılanların kafasında soru işareti oluşacaktır. Ben bunu bankama çekebilir miyim? Ben bunu işleyebilir miyim? Kullanabilir miyim? Onu da açıklamışlar. Kazandığınız hediye kripto kutusundaki bakiyeleri istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. İlk üyeliğe karşılık verilen hediye kripto kutusu bakiyenizi üyelik tarihinden itibaren 15 gün sonra çekebilirsiniz. İlk üyelik dışında kazanılan hediye bakiyelerinizi dilediğiniz zaman çekebilirsiniz. Banka yoluyla minimum çekim tutarı 10 TL'dir. Bu birçok borsada olan bir minimum tutar. Bugün sizlere icrypex borsasından 15 TL'den 15.000 TL'ye kadar tamamen şansınıza ödül kazanabileceğiniz bir kampanyayı duyurmak istedim. Video bu kadar. Hoşça kalın.